Buradan oradan iner misin? Orası benim yerim.
Orayı almadım zaten. Daha yol bitmemiş ya şimdi.
Heh, onlar sök oğlum oradan.
Evet, şöyle çık.
Ondan sonra.
Gidersiniz. Olur, biz zaten söylüyoruz. Haber hazırlanır. Tabii bugün atacağız.
Ben de
Bence de ya orası tam şey yapmıyor. Hayır, biraz daha şuraya.
Bence şöyle yapalım.
Gidersen dur şurada.
Biraz daha öne hocam. Hocam.
Şu eşiğin üzerinde güzel. Oralarda güzel güzel.
iki bin yirmi üç yılında Hadrianopolis kazıları kapsamında görmüş olduğunuz yapıda çalışmalara başladık. Çalışmalar neticesinde bu yılın sonuna doğru yapının üç bölümünü ortaya çıkardık. Yapının fonksiyonunu henüz tam olarak tespit etmiş değiliz. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Fakat bu yapının bir odasının mutfak olduğunu net bir şekilde tespit ettik. Mutfak bölümüne bir merdivenle iniş gerçekleştiriliyor. Küçük kare bir forma sahip, plana sahip mutfak. Mutfağın ocak bölümü ortaya çıkarıldı. Ocak bölümünün hemen yanında ise içerisinde kaplar ve bu kapların iki tanesinin içinde de tohum günümüze ulaştı. Bu tohumları uzmanlarıyla yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde tohumların cinslerini tespit ettik. Tohumlar bir tanesi buğday, diğeri bezelye türü fi dediğimiz bir tohum, diğeri ise yoğurt otu dediğimiz bir ot. Hala günümüzde eski pazarda yoğurt, e, o, yoğurt otuyla yoğurt mayalandığını da bilmekteyiz. Ayrıca bu kapların yanında bıçaklar ortaya çıktı, çelik, demir bıçaklar. Bu bıçakların hemen yanında da bir biley taşı yine tespit ettik. Bu biley taşının da aslında önemi şöyle. Bölgenin en ünlü Türk İslam döneminden beri en ünlü bıçak bile, biley taşı eski pazarda çıkıyor. Kösele taşı diyorlar. Muhtemelen bu bulmuş olduğumuz biley taşı da bu kösele taşıyla alakalı bir taş. Dolayısıyla eski pazarda bir geleneği, uzun yüzyıllardır süren bir geleneği de bu şekilde görmüş olduk. Yapı yangınla tahrip olmuş. Yangınla üst yapısı büyük ihtimalle ahşapmış. Ahşap çatı çökünce içerisindeki bu eserlerle birlikte günümüze kadar ulaşması mümkün olmuş. Yapının yangınla ol-, te-, tahrip olduğunu biz stratigrafik açıdan da tespit ettik. Yapmış olduğumuz çalışmalarda stratigrafik açıdan yapının milattan sonra dördüncü yüzyıldan milattan sonra yedinci yüzyıl aralığında kullanılmış olduğunu gördük. Muhtemelen bu mutfak bölümündeki eserlerle birlikte mutfak bölümü de bu tarih aralığına ait olduğunu düşünüyoruz. Yapının fonksiyonuyla ilgili de şu anda net bir şey söylemek mümkün değil. Çünkü dediğim gibi yapının küçük bir bölümünü ortaya çıkardık. İlerleyen dönemlerde yapacağımız çalışmalarla da yapının fonksiyonunu net bir şekilde tespit etmeye çalışacağız. Yine ayrıca biz bu mutfak bölümünde ortaya çıkan eserlerin yaklaşık olarak günümüzden bin altı yüz yıl öncesine ait olduğunu da tahmin ediyoruz.